Ölmediler ama ölmekten beter ettik. Bir daha ömür boyu dışarıda yiyemezler abi.
Özellikle de deniz kenarında.
Düşmanı öldürmez, yaralı bırakırsan ne yapar İshak?
İntikam almaya kalkar, kendini öldürtür abi. Ne yapacak?
Değil mi?
Her halükarda istediğimiz olur. Bugün olmaz, yarın olur. Ama olur.
Efendim Hızır Çakırbeyli gelmiş. Ön kapıdaymış.
Nasıl gelmiş?
Ben yarın demiştim ama ecel bu. Beklemiyor.
Kalabalık mı gelmişler?
İki araba dedi çocuklar ama tek görüşecekmiş.
Manyak mı lan bu herif?
Abi siz hiç uğraşmayın. Müsaade edin ben aşağı inip halledip geleyim.
Olur Abbas.
Dur ulan dur. Bu adam bir şeye güvenmeden buraya gelir mi?
Neye güvenecek abi? Şansına güveniyor. Bugün ölmedi ya, bir daha da ölmem zannediyor hıyar.
Odama al Cengiz.
Emredersiniz efendim.
Sen kendin mi bizzat öldüreceksin abi? Niye içeri alıyorsun?
Üst araması yaptıktan sonra alalım Hızır Bey'i. Tuncay Bey birazdan gelecek.
Gördüm seni abi.
Merhaba Hızır Reis. Demek geldin.
Geldim.
Umarım dediğime gelmişsindir. Evet, dinliyorum.
Yaptığını takdir ettim. İyiydin. Ben düşmanlarımı küçümsemem. Önemserim. Akıllıysa sevinirim. Eğer başarılı bir planı varsa bizzat takdir ederim. Onun için geldim. Yoksa senin ne lafına ne de yoluna gelirim.
Hızır Reis, sen de akıllı bir adamsın. Bana göre bugüne kadar yaşamanın tek sebebi düşmanlarının seni sıradan bir kabadayı olarak görmesidir. E madem sıradan bir kabadayı değilsin, madem aklın da bileğin kadar keskin, neden bizimle uzlaşmak yerine çatışmayı tercih ediyorsun? Sen de biliyorsun ki eninde sonunda kaybedeceksin.
Senle ben kaybetmeye farklı bakıyoruz. Kazanmaya da. Ne yapabilirsin? Hı? Ha, en fazla ne yapabilirsin? Beni öldürebilirsin. Ailemi yok edebilirsin. Hı?
Evet, bunu yapabilirim.
Peki sence bu kazanmak mı senin için?
Küçük ve geçici bir mutluluk verir sadece. Ama bizimle birlik olursan büyük ve kalıcı bir zafer kazanırız. Hep birlikte.
Benden varlığımı inkar etmemi istiyorsun. Senden öncekiler gibi.
Bana hep Amerika'nın zenginliğini vaat ettiler. Gücünü vaat ettiler. Ben de hep reddettim. Size verilen şeylerin hiçbirinin sahibi değilsiniz. Bekçisisiniz. Ben hiçbir zaman hiçbir şeyin bekçisi olmadım. Her şeyin sahibi oldum. İnancımın, devletimin, bu toprakların. Benim tek varlık sebebim bunlar için yaşamak, bunlar için savaşmak ve bunlar için ölmek.
Memnuniyetle öldürürüz. Seni de, senin gibi düşünenleri de. Ha. Planın dışarıdan atış yaptırmaksa camlar kurşun geçirmez. Adamlarına söylersin.
Söylerim.
Hızır Çakırbeyli'nin şanslı günü bugün. Kendisini uğurlayalım Cengizciğim.
Emredersiniz efendim.
Vazgeçtim İshak. İşlerini bitirin. Buradan sağ çıkmasınlar.
Hah şöyle be abi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.